Merhaba arkadaşlar.
Ya, ama espri yap.
Ee, kanalımızın ilk videosunda da ve ilk vid- e, ilk serisinde sizlerle birlikteyiz.
Ben
Bu seri Skyblock olacak arkadaşlar. Yanımda Utku ve Enis var. Merhaba diyeyim beyler.
Merhaba.
Merhaba.
Bu Enis de. Utku sen de merhaba de.
Merhaba. Ben Enis'im. O.
O Enes, ben Utku, merhaba.
Merhaba.
Tamamdır.
Merhaba.
Ee, az önce video çektik ancak görüntü kalitesi bayağı kötüydü.
Evet, Furkan ekran kartı alıp geldiği için.
Aynen öyle. Yeni ekran kartı aldım. O kadar zenginim ki aslında benim de e, C S G O envanterim yüz binlerce liralık. Ama kimse bilmiyor.
Ben biliyorum hocam.
Ee, evet. Şşş.
Hakikaten yüz bin liralık yani. Şimdi bir gün C S G O oynarsa görürsünüz beyler.
Hakikaten es hakikaten eski paraya göre yüz bin lira.
Evet. <laughs> on kuruşum vardı beyler.
Altısı altı sıfır attıktan sonra yüz bin lira.
Beyler. Bir dakika, ciddi ciddi bir gün C S oynarsak envanterini gösterirsin bayağı yani.
Aynen gösteririm.
Evet. Çekilişi.
Ee, evet.
Yalan bu. Neyse. Bet oynuyordu. Kaybetti her şeyini.
İşte Allah diyor abi neler yap- Neyse hocam.
Evet. Oynamayın beyler. Ben ettim, siz etmeyin. O toprağı alacağım lan.
Anlat bize, bir dakika, bizim neler yaptığımızı anlat bak.
Yes be! Wow! Çok epik bir şey yaptım, videoda izlersiniz beyler.
Ne yaptık?
Abi çok seviyorum bunu yapmayı.
Tamam hocam, ben sana ne dedim? Yaptıklarımızı anlat demedim mi?
Ha, yaptıklarımız abi bunlar işte basit şeyler.
Biraz da şey kasıyor.
Biliyorsunuz.
Taş kasıyor.
Burada Enis taş kazıyor.
Enis Utku.
Cobblestone. Buraya hemen suyu değerlendirdik. Bunları falan ektik. Şuraya kaktüsümüzü ektik. Bu da bildiğiniz e, sınırsız su far, e, şeyi. Kaynağı.
Ha, ha hocam.
Enis şey, bana taş atabilir misin?
Al kardeşim. <laughs> Berk.
<laughs> Ah kafam.
Ama bak Furkan.
Taş atarız.
Siyasi şeyler yapmayalım.
Kaf Ama kafam acıdı.
Tek taş.
Taş atıyor çocuk bana.
Kaç tane attı?
Aa, bayağı taş attı Utku ya. Canım yandı benim.
Tek, tek, tek mi?
Ne? Biraz daha atsana Enis. Üç tane daha at.
Al.
Ah, boka girdim.
Sen çık oradan, ben kazacağım. Bende taş kazma var.
Bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane daha.
Al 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 al.
Ha.
Attım da alamadım.
Tık gidiyor.
Bazıları yanıyor. Oo, bir dakika, biri topluyor taş.
Buraya ikinciyi de yapacağım da. Bir lavdan iki tane.
Benim karnım acıktı hocam, ben ölüp geliyorum.
Tamamdır.
Belki kimse.
Başka neler yapabiliriz Furkan?
Başka mı? Abi şu an hiçbir şey yapamayız. Sebebi de şey. Ee, cidden hani nasıl diyeyim? Hiç para yok, bir şey yok. O yüzden biraz zor.
Furkan.
Evet.
Hile yap.
Hmm.
Hilesi yok mu ya? Ne ne?
Utku, şşt, buyur kanka.
Hocam şu altı ne? Bir şey var mı altında? Hiçbir şey yok.
Lan. What?
Aa, Allah belanı vursun.
Aa, burada Ani hep kazıyormuş. Ben Enis kazıyor zannettim.
Yok, ikisini de ben kazıyorum. Bak Enis çık oradan. Çık oradan Enis.
İşimizi hızlandırıyorum be.
Salak, ben de kazıyorum bak buradan da.
Aha. Böyle böyle de beyler, eğer böyle üç dört kişiyseniz, iki üç kişiyseniz ya da şu
Furkan bir tane daha yapabilir misin?
Gelmeyin.
tek lavdan güzel bir şey edebilirsiniz. Hatta bunu üç lava da çıkartabilirsiniz ama ben adaya genişleteceğim. Eğer serimiz beğenilirse buradan V I P falan alırız. O kadar envanterimiz var yani.
Furkan lavın içine düşenler yanıyor mu?
Evet.
Yok yanmıyor hocam, sana geliyor.
Hayır, yanıp da gidiyor değil mi?
Evet.
Yanıp da gidiyor.
Tamam.
Yok, e, lavın yoğunluğunu arttırıyor kanka. Lav daha yavaş akıyor. Anladın mı espriyi? Tamam, ben aşağı atlarım.
Atla.
Cidden ölmem gerekiyor şu an.
Bence de o espriden sonra öl. Allah.
Öldüm. Oldu mu Enis?
La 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 la. Ne ne ne.
Mutlu oldun mu? Mutlu oldum mu?
Oldu hocam. Bir daha gelme.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Abi en basit para kaynağı şu an kakaolar abi. Kakao beans. Ben bir markete gideyim.
Lag mı var bana mı öyle geliyor?
Az önce lag girdi ya.
Yani değil mi?
Aynen.
Ya da benim internetim çok iyi.
Şu an sesim geliyor değil mi?
Gelmiyor.
Evet. Gelmiyor.
Furkan şey, şey için ayarladı mı Skype için? Sesler şey olmasın.
Ha? Bak ses verin.
Sesi.
Ses.
Ses.
Tamam, geliyor. Çift ekran olunca yani.
Bak şimdi. Hareketlere bak.
<laughs>
Hmm.
Şimdi yüz on.
Anam.
Bir de bakayım.
Kazmam.
Hayır.
Kazmam. Kazmam.
Abi orman ağacı yok mu ya?
Bir dakika ya.
Orman odunu.
Orman ağacı.
Aa, yokmuş. O zaman orman.
Var hocam, sen varsın.
Oy, o abi manyak laf.
Oo manyak lav. Oo.
Wow. Baby is a trouble. Ne kadar manyaksın ya.
Neydi?
Çok manyaksın sen Enis. Acayip şekilde manyaksın. Canımı yaktın. İyi geceler.
Bay bay.
Burada kakao var mı?
Allah versin.
Kakao yokmuş burada.
Yanıyorum. Ne arar la bizde kakao? Ya yanıyor bu itemler.
Hmm.
Abi on altı tane elma yaparsak tüm fidanlardan üçer tane geliyor.
Fidanla ağaçlar.
Ağaça, ağaça.
Dur bakacağım.
Yok lan, ağaçlar fidana değildir.
Allah belanı vursun, yandım ya.
Fidana.
Öleyim daha iyi zaten.
Ee, on altı.
İki canım.
Ağaçlar ormana.
Hemen bir hesap makinesini açayım.
Cehenneme Bir şey dön.
Ya da ne gerek var? yüz altmış çarpı beş, e, otuz, üç yüz, sekiz yüz abi. sekiz yüz. Heh, tamam. sekiz yüz. Cobblestone'lar nerede? Ah.
Bu çocuk okur matematiği güzel.
Okur ama başını.
Abi üç stack cobblestone lazım bize Enes.
Oha böyle daha güzel la Enes. Bak.
Evet hocam fark ettim.
Ah. İçimde taş çıktı. Böbrek taşı. Uuu. That. Oğlum üçlü yaptım.
Kardeşim yarısı aşağı gidiyor ama biliyorsun değil mi?
Siz kırın o zaman.
Üçlü yapıyoruz.
Ben aş...
Aşağıdan koysana.
Ben buradan alırım. Ortadakini kırarsanız.
Salak aşağıyı kapasana.
Geri zekalı ya.
Buradan alırız diyor ya. <laughs> Zekaya bak salak. Oha başını.
Ya buga girdi şu an, kimseye söylemeyin. Çok hızlısınız Utku galiba.
Oğlum Enes.
Ah.
Çok mutluyuz.
Aynen. Galiba tam bir hız. Küreğim kırıldı. Kazma getir.
Kürem. <laughs> Kürem kırıldı kazma.
<laughs>
Geri zekalı.
Kazma getir.
Ah.
Heh. Stone pickaxe.
Can't touch this.
Benimki yarım saattir niye otuz yedide taş? Kim alıyor la bunları?
<laughs>
<laughs>
Furkan diamond alsana bize kazma.
Sen istiyor diamond.
Hocam.
Verecek iki yüz diamond.
Tamam vereceğim.
Gerizekalı bir diamond kazma iki yüz diamond.
Ah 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 öldüm.
Mal.
Öl, öldüm.
Öyle buraya ya.
Mal iki çubuk üç diamond'a yapılabiliyor.
<laughs>
<laughs>
Ben e, ben çubukları da diamond'dan yapmayı planlıyorum.
Mala bak. Niye? Ne yapacaksın çubuğu?
Daha güzel görünsün. Hoş oluyor.
Bak.
<laughs>
Joystick.
<laughs> Size çak.
Abi onun öyle bir anlama geldiğini hiç düşünmemiştim biliyor musun?
İşte düşün şimdi.
İngilizcen yok o zaman.
Aynen mal. Ben hep düşünmüştüm.
Ben biliyordum bunu. Ben hep düşünürdüm.
Ben hep joystick, ben hep, ben hep Atari oynarken hep o joystick'i düşünürdüm yani.
Her gün düşünürdüm işte böyle elimde. Evet hocam.
Küçükken aklımdan çıkmazdı. Şu kazmayı bir bırakıyorum ve dalış yapacağım. Şimdi Felix Burton Burger.
Bu çocuk Furkan'ın boyu küçüldü lan.
Kazayı yorumlayan dayı. Aha.
Baksanıza ne kadar küçülüyor boyumuz bak. Shift'e basın şöyle. Ay arkadan baksana bak.
Sakatlar gibi oluyor.
Tamam, bir tane sapling daha düştü. Ya bir tane oldu toplam.
Bakın şimdi bakın. Minecraft'taki fizik hatasına bakın.
Fiziğine.
Hoppala.
Ve de cukka.
Sonuçta Minecraft burası değil mi?
Burası.
Şşş.
Bu akşam. <laughs>
Ölürüm. Beni kimse tutamaz.
Sen beni tutamazsın, beni kim? Neyse, copyright var.
Kendimi söyleyince copyright olmuyor.
Olmuyor mu? Ken, Ken O zaman buraya bir tane şey müzisyen getirelim.
İş yapayım.
D J falan, onlar çalsın.
Getir gerizekalı, getirme getirme diyen mi var? Mal. Sus şimdi.
Harbiden la böyle.
Hayır abi.
Peki. Niye kızdın ki şimdi yani?
Şey söylersek oluyor mu copyright?
Ne? Ne?
Ee, bu akşam bir sesler.
Bir sesler var.
Aa, onu al, bence
Ha.
Kapı.
kaideye almıyorlardır.
Oh.
<laughs> O kardeşim gönderme yapıyoruz.
Oh. Salak bizde bir görüntülenme olacak birazdan, haberi yok.
<laughs>
<laughs>
Kendimiz izleyeceğiz. Sevineceğiz.
yirmi bir görüntülenme. İzleyenler sınıftakiler.
Furkan bak görüntü kalitesini bozmayayım şimdi iki dakikada burada.
Abi görüntü kalitesini lütfen bak bozmayalım. Görüntü kalitemiz de kalitemiz de düşer yani lütfen. Öyle
Sen
Bir şey daha.
şeylere gerek yok.
Köpek mesela.
<clears throat> Burada banka var mı?
Eşek senin.
Peki.
Niyesin öyle kahpe? Kırma kırma onları, kırma kırma.
Kurva, davay davay.
Bak o
Suka bile.
Kubilyes.
yukarıya taşanları kır Enes'ciğim.
Tamam hocam. Aşkım ya. Tabii. Öküz Utku ne yaparsın sen ya?
Tamam hocam. Tamam hocam. Furkan adayı bence
Bela yarın tatil bak deme demeyin.
bence değil abi.
İnşallah.
Tatil abi.
Yani tatilse sevinirim ama olmayabilir.
Bence tatil.
Abi direkt çıktım baktım kar yağmıyor zannettim. Baktım direkt sokak lambasına.
Sokak lambasına bak abi direkt.
Anlaşıldı abi direkt. Ama direğine bak.
Hocam sesler bende mi kötü sadece?
Yok abi, şu an bir şey oldu ya.
Evet. O Furkan düşüyor şu an.
Benim internetim yok abi, Skype e, bende değil.
Furkan gitti abi.
Bence birinci bölüm burada son bulsun.
Bakayım. Kaç? on iki dakika olmuş daha ya. sekiz dak sekiz dakika daha çekelim.
Tamam yeter bence.
Yok yok.
Sıkar yani.
yirmi dakikalık videolar olsun işte.
Hocam yirmişer dakika olsun. Durdur bunu burada arkadaşlar.
Ya da on beşer dakika olsun abi. Ha, üç dakika daha duralım.
Bence on iki dakika yeter bu video için. Çok sıkıcı oldu.
Olsun. Dur bakalım şeyleri okuyorum.
Furkan bun, bunları kesersin kanka buradan. Durdur videoyu, kapatmıyor.
Aynen. Direkt.
Şu an sesler düzeldi ama Utku konuş bakayım.
Alo.
Tamam Furkan.
Ha şu an düzeldi düzeldi.
Tamam kesersin buraları, devam edelim videoya.
Video zaten açık.
Yok be, çıkalım. Çok sıktı.
Hala açık.
Sıkmadı lan.
Allah Allah. Sıkmadı. Sakin ol biraz. Bak markette kendi kendime çıldırıyorum.
Ben bunny yapıyorum Enis bak.
Ben de ben yapıyorum kanka, ne haber?
Gel Enis. Aa Furkan.
Hı.
Furkan.
Evet.
Bizim S B'nin tanıtımını çekelim. C S G O.
Ya onu diğer
Aa, hadi kapa. Kapa hocam.
diğer şey yap Utku, diğer server'ı açınca çekelim ya. Şu anki server çok kötü.
Hayır abi, komut verelim ya da komut dinlesin, bir böyle trollük falan yapalım.
Aynen.
Ha olur, eğlence için.
Aynen.
Hadi çıkalım.
Hadi.
<laughs>
Ee, o zaman tamam.
O zaman bu
Ya oğlum
<laughs>
my.
Furkan buraları kes kanka.
Buraya mı?
Burayı kes. Tamam mı?
Şimdi Furkan'ın sütaş esprisini anladım.
<laughs>
<laughs> Yok abi, kesmeyeceğim. Biz bizeyiz sonuçta. Biz bir aileyiz, değil mi?
Kardeşim.
Şimdi ee, vid- evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorum atmayı, e, isteklerinizi, hani önerinizi bize paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Dislike atmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs>